Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. The Walking Dead 11. sezon 9. bölüm için yayınlanan bir fragman var. Bu videoda sizlerle yayınlanan bu fragmanda neler yaşandığını, neler olabileceğine dair sahneler üzerinden beklentilerimi konuşacağız. Eğer ki yeni bölüm fragmanını izlemediyseniz bu videonun açıklama kısmında yer alan linkten sizler de 9. bölüm fragmanına göz gezdirebilirsiniz. Zaten bu videonun belirli kısımlarında 9. bölüm fragmanından sahnelere de yer vereceğim. Ama ne yazık ki telif hakları sebebiyle fragmanın tamamına video koymak mümkün değil. Gerçekten de çok farklı detaylar görüyoruz yayınlanan fragmanda ve beni çok heyecanlandırdı. Hemen hızlıca videoya geçelim ve 9. bölümde neler yaşanacak hep beraber konuşalım. Videoya devam etmeden önce ilk 8 bölümü izlemediyseniz videonun geri kalan kısmında önemli spoilerlara maruz kalacaksınız. Bu yüzden dikkat etmenizde fayda var. Öncelikle yayınlanan bu fragmanda sadece 9. bölümün kapsanmadığını, önümüzdeki bölümler olan 10, 11, 12 ve kim bilir belki de daha ileriki bölümlerden de sahneler olduğunu düşünüyorum. Yani yayınlanan bu fragman sadece 9. bölüm özelinde değil. Sadece 9. bölüm fragmanı olarak düşünmeyin bunu. Bunu bir sezon fragmanı gibi 3-4 bölümü kapsayan bir fragman olarak hesap edebilirsiniz. Gerçekten de önümüzdeki bölümler ilk 8 bölüme kıyasla çok heyecanlı. Fragmanda görmüş olduğumuz ilk sahne buydu. Burada bizler Alexandria önündeyiz. Hemen yel değirmeni görüyoruz ve herhangi bir şekilde bir zarar görmediği dikkatimi çekti. Bu sahne büyük ihtimalle Alexandria'daki saldırının hemen ardından. Bana kalacak olursa görmüş olduğumuz bu sahne bütün olayların bittiğinin ertesi günü olarak düşündüğümüzde 10 veya 11. bölüm olabilir. Yani bizler 9. bölümde Alexandria'ya odaklanacağız ve o aylaklarla uğraşacağız. O gecenin hemen ardından ertesi günkü bu sahne olacağını tahmin ediyorum. Bahçede bulunan aylaklar toplanmış ve onlar yakılmak üzere üst üste yığılmış gibi gözüküyor. Sağ taraftaki duvarlara baktığımızda çok da bir problem olmadığını görebiliyorsunuz. Yani şöyle de söyleyebiliriz. Yaşanılan bu saldırının ardından karakterlerimiz ve topluluğumuz hala ayakta. Hemen ardından gelen bu sahnede bizler Daryl'ı görüyoruz. Onu görmek gerçekten de çok güzel. Onun ölmediğini görmek ve üstüne Alexandria'ya geri döndüğünü görmek beni çok mutlu etti. O da aylak saldırısının ertesi günü galiba burada olacak ve onların toplanmasına yardımcı olabilir. Yine onu görmüş olduğumuz sahnelerden bir diğeri de buydu. Ateş başında onu görüyoruz. Az önceki sahne ve bu sahneye baktığımızda üzerindeki yeleğin aynı olduğunu gördüğümüz için aynı zaman dilimi içerisinde iki sahne aynı bölümde geçecektir. Ateş başında onu görmek beni ister istemez eski bölümlere götürdü. Çok öncelerinde bizler benzer konuşmaları ateş başında Rick'in yaptığını anımsıyoruz. Tüm ekibin bir arada olduğu ateş başında olan bu konuşmaları uzun zamandır görmüyorduk. Bu sahnede ne konuşulacak çok merak ediyorum. Bu sahnenin hemen ardından gelen yine aynı zaman dilimi içerisinde olduğunu düşündüğüm Judith'in koşuşu var. Daryl'ın Alexandria'ya geri dönüşünün ardından onu ilk kez gören Judith koşarak ona sarılıyor. Judith'i sağ salim gördüğümüze sevindim çünkü bizler 8. bölümde onu zor bir durumdayken görmüştük. Belli ki orada herhangi bir sıkıntı yaşamadan kurtulmuş. Nasıl kurtulduğunu yine diğer olaylar gibi 9. bölümde görmeyi bekliyorum. Maggie ve Negan'dan yayınlanan fragmanda görmüş olduğumuz bu sahneler var. Yine bir Birbirlerine karşı bakışları ön planda. Bu iki karakterin de önümüzdeki bölümlerde Alexandria'ya geri döndüğünü göreceğiz. Yayınlanan fragmanda bu sahnelerin ardından gelen şöyle bir sahne var. Burada Jerry'i görüyoruz. Jerry burada karşısında kim varsa büyük bir tepki verecek. Büyük ihtimalle onun gördüğü şey Commonwealth olacak. Yani hemen ardından gelen buradaki askerlerin ardındaki sahneyle gayet de bağlantılı olduğunu söyleyebiliriz. Gözlerine inanamayan bir Jerry göreceğimizi tahmin ediyorum. Karşısında bembeyaz giyinmiş, silahları olan ve onlara doğru yaklaşan, atın üstünde ve yerde askerler var. Yalnızca onun değil bütün karakterlerin bu askerlerin kim olduğuna dair merak içerisinde ve korku içerisinde olduklarını görmek için sabırsızım. İşte sizlere bu fragmanda bu zamana kadar bahsetmiş olduğum 8. bölümdeki alternatif senaryoyu 9 veya 10. bölümde görmeyi bekliyorum. 8. bölüm finalinde biliyorsunuz ki en büyük beklentimiz bu askerlerin Alexandria önünde olmasıydı. Belki bizler bunu 8. bölümde göremedik ama en azından çok geçmeden 9. bölümün sonunda veya 10. bölümde göreceğiz. Ekibimizin gelen bu askerlerle karşılaştığı ve Commonwealth'le tanıştığı anlar çok güzel olacak. Topluluğumuzda bazı isimlerin aynı zamanda bu karakterlerle beraber Commonwealth yolculuğuna çıkacağını da tahmin edebiliriz. Onlarla beraber bu topluluğu tanımak için seyahate çıkacak bazı karakterlerimiz olacak. Mesela bu isimlerden birinin de Daryl olacağını tahmin ediyorum. 9. bölümde belki bir zamanda atlama yaşanılabilir. Gabriel'ın ateş başında olduğunu düşündüğümüz şöyle bir sahne var. Bu sahne yine Daryl'ın ilk görmüş olduğumuz ateş başındaki ortamın içerisinde olacağını tahmin ediyorum. Aynı sahneden bir başka kare olabilir diye düşünüyorum. Onun da yine Orakçılar Savaşı'nın hemen ardından Alexandria'ya geri döndüğünü göreceğiz. Gabriel'ı zaten bir türlü bu sezon öldürmeyi başaramadık. Umarım bundan sonra da ölmez. Onun hakkında bu zamana kadar çok fazla video, çizgi romandaki ölümünün nasıl olabileceğine dair dizideki teorilerden hiçbiri tutmadı. Ama onun yanı sıra belki de bizler Alexandria'ya geri dönmeyi başaramayan bir Elijah'ı 9. bölümde izleyebiliriz. Elijah bildiğiniz üzere Orakçılar içerisinde en son yaralanmıştı ve bu yüzden de fragmanda göremediğimiz için onun ölme ihtimalini yüksek görüyorum. Commonwealth askerlerinin burada organize bir şekilde bir binaya girmeye çalıştığını ve büyük ihtimalle bu binanın içerisinde tutacakları birisi olacağını tahmin ediyorum. Eugene ve Lance Hornsby orada kapalı kapılar ardında gizli saklı şeyler konuştuğunu ve bir işbirlik içerisinde olduğu izlenimini alıyorum. Bu sahnede ne konuşuluyor gerçekten de çok merak ediyorum. Büyük ihtimalle hepimizin aklına Lance'in Alexandria'yı öğrenmek için onu bir şekilde tehdit ettiği geliyor olabilir. Benim de aklıma gelen ilk şey buydu açıkçası. Büyük ihtimalle bununla alakalı bir şey çıkacaktır. Ve şimdi gelelim uzun zamandır görmeyi beklediğimiz ve onu ilk defa nasıl göreceğimizi tahmin etmeye çalıştığımız Pamela Milton'a. Onu ilk kez bizler bu sahnede göreceğiz. Lance Hornsby bu sahnede bir konuşma yapıyor ve herkese Pamela Milton'ı takdim ediyor. Bu ortam içerisinde bulunan kişilere baktığımızda gerçekten de önemli insanlar olacağını tahmin ediyorum. Tıpkı avukat Yumiko gibi. Mesela bu sahneye detaylı bir şekilde baktığımızda tanımış olduğumuz ekranın hemen solunda bir yüz daha var. O da gerçek Stephanie. Zaten bizlere 8. bölümde onun Pamela Milton'ın sekreteri olduğunu göstermişlerdi. Bu topluluk için meslekleri itibariyle önemli İnsanların onu görebileceğini düşünüyorum. Bizler ilk kez onu bu sahnede göreceğiz. Daha önce yayınlanan onun görseli vardı ve onu ilk defa bu sahnede olacağını tahmin ederken tam aksine böyle bir sahnede onu göreceğiz. Yine benzer bir şekilde onu konuşma yaparken görüyor olmamız ilginç. Bu arada çizgi romandaki karakterle şu şekilde kıyasladığımızda benzediklerini düşünüyorum. Yine çizgi romanda olduğu gibi boynunda bir beyaz kolye var. Saçları benziyor ve takılar takıyor. Bu karakter için açıklama yapan The Walking Dead'in yapımcıları Kennedy ailesi gibi düşünebilirsiniz demişti. Yani onu bir devlet başkanı gibi hayal edin. Eski dünyada da zaten güçlü ailesi olan tanınmış biriydi Milton ailesi. Zengin, politik olarak güçlüydü. Önümüzdeki bölümlerde bu hikayenin arka planını umarım onun ağzından duyarız. Nasıl bir ailesi olduğunu ve topluluğu nasıl inşa ettiği hakkında bize bazı bilgiler vermesini isterim. Gerçekten de bu karakter çok heyecan veren biri. Onun ne konuşacağını, neler yapacağını görmek için sabırsızım. Sık sık onu topluluğa karşı ve önemli zümreye karşı konuşmalarını yaparken göreceğiz gibi gözüküyor. 8 bölüm itibariyle baktığımızda orakçılarla uğraşıp durmuştuk. Şimdi geriye sadece 16 bölüm kaldı ve tek odak noktamız Pamela Milton ve aynı zamanda Commonwealth olacak. Bu arada bu sahnede gördüğünüz üzere ona en yakın isimlerden biri sağ kolu Lance Hornsby'nin de onun her zaman yanında olduğunu göreceğiz. Onun oğlu Sebastian Milton her ne kadar yayınlanan bu fragmanda gözükmese de kalan bölümler için önemli bir rol oynayacağını söylemeliyim. Şimdi gelelim bu sahneye. Burada bizler Rosita'yı görüyoruz. Hemen arkasında Mercer'ı karşılayan bir Daryl var. Soldaki kişinin kim olduğu hakkında bir bilgi sahibi değilim. Fragmanın ilk sahnelerine baktığımızda yeleği üzerinde olan Daryl'ın burada kıyafetinin farklı olduğunu düşündüğünüzde belki de bir zamanda atlama gerçekleşecek olabilir. Mercer'ı burada görmek ilginç. Daryl gibi önemli bir ismin karşısına çıkması ne konuşacakları konusundaki merakımı arttırıyor. Bu sahnenin tamamen Commonwealth içerisinde olacağını tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle karakterlerimiz bir şekilde Alexandria yönüne gelen askerlerle seyahate çıkmayı kabul edecekler. Böylelikle de bu topluluğa giren Rosita, Daryl gibi isimler orada Mercer'la tanışacak. Hemen ardından gelen bu sahnede çok fazla dikkatimi çekti. Çünkü oraya giden isimlerden biri de Carol olacak. Karşısındaki tanımamış olduğu bu yeni topluluk yine onun için bir tehdit olduğu için şüpheci Carol kalan bölümlerde ön plana çıkacak. Ana karakterlerimizi bu topluluk içerisinde görmek gerçekten de beni inanılmaz heyecanlandırdı. Eugene, Yumiko, Carol, Daryl, Ezekiel, Prenses bu toplulukta neler yapacak çok merak ediyorum. Özellikle de Carol ve Daryl'ın bu topluluk içerisinde oluşu gerçekten de beni çok heyecanlandırıyor kalan 16 bölüm için. Karakterlerin başından geçenlerine baktığımızda hepsi şüpheci bir şekilde bu topluluk içerisinde hareket edecekler. Milton ailesinin kim olduğu konusunda şüpheleri olan Carol neler yapacak çok merak ediyorum. Mesela bu meraklı karakterlerimizden şöyle bir sahne var. Daryl burada bir nevi gözetleme, araştırma içerisindeymiş gibi gözüküyor. Belki buranın orakçılar üstünde olduğunu düşünenleriniz olabilir. Ama üzerindeki kıyafete baktığımızda yine buranın Commonwealth olacağını söylemeliyim. Fragmanın sonuna doğru ilerlerken Prenses ve Eugene'i görüyoruz. İkisinin de bizlerin alışık olmadığı bir kıyafet tarzı var. Çok farklı gözüküyorlar. Aynı zamanda bizler Eugene'i hücrede değil Prenses'te görüyoruz ve bu da güzel bir haber. Carver'ı gördüğümüz bu sahnenin orakçı üstünde olmadığını düşünüyorum. Tam olarak nerede olduğu konusunda bir bilgi sahibi değilim. Fakat merak ettiğim şey bu orakçılar Leah hikayesi nasıl bitecek?
9 bölüm itibariyle belki de bu karakterler hayatta kalacaklar ve ara ara onların hikayesini görmeye devam edebiliriz. İlerleyen sahnelerde Leah'yı da görüyoruz. Onun da yine tıpkı Carver gibi ölmediğini göreceğiz. İkinci partta Orakçılar hikayesi devam edecek. Ama baktığımızda bu toplulukta çok fazla kişi kalmadı. Yani gruptaki kişi sayısı çok az. Ne kadar süre bu hikayeyi sürdürecekler bilmiyorum. Tek temennim bir an önce bitirmeleri. Belki Leah'nın her şeye rağmen bir şekilde Alexandria'ya katılma isteği olabilir. Tamamen orijinal bir hikaye olduğu için orakçıları kestirmek gerçekten de güç. Maggie'nin bu sahnesinde Commonwealth duvarlarının arkasından aşağı baktığını göreceğiz. Onun da baktığı şey muhtemelen Commonwealth askerleri olacak. En çok merak ettiğim şeylerin başında da Maggie'nin bu topluluğa gidip gitmeyeceği. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum dediğim gibi. The Walking Dead'in 9. bölümü yani ikinci partı 20 Şubat'ta başlayacak. Part 2'nin 8 bölüm süreceğini tahmin ettiğimize göre 16. bölüm Nisan sonunda bitecek. Kasım ayı, Aralık ayı beklemeden erken bir şekilde böyle bir fragman yayınlamaları gerçekten de beni çok mutlu etti. Böylelikle bizler kafamızdaki çoğu soru işaretini gidermiş olduk. Alexandria önüne Commonwealth gelecek. En önemli karakterlerimiz de oraya gidecek. Bütün bunları görmek çok güzel. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yayınlanan fragman üzerindeki incelemem bu şekilde. Sizlerle önümüzdeki günlerde yine yayınlanan bu fragman üzerinden daha özel videolar gelecektir. Bütün bu videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.